Kurban Bayramı yaklaşıyor. İstanbul'a kurbanlıklar gelmeye, pazarlar kurulmaya başladı. Tabii merak edilen kısım malum. Kurbanlık fiyatları ne kadar? Şu kadarını söyleyeyim. Pazarlıklar bu yıl çok sıkı geçecek gibi.
Şu an çok yoğun bir hem besici talebi var.
Kurban alıcı müşterilerimize yardımcı olacağız tabii ki.
135 liraya hayırlı olsun.
Herhangi bir hayvan sıkıntısı yaşayacağımızı öngörmüyoruz.
Kurban Bayramı'na bir ay kala İstanbul'da pazarlar kurulmaya başlandı.
Arnavutköy Belediye'mizin kurban kesim ve satış alanındayız şu an. 750 büyükbaş kapasiteli ve şu anda kapasitemizin yarısı dolu vaziyette.
Kurban Bayramı'na daha bir ay var ama İstanbul'da kurban pazarları kuruluyor. Akıllardaki en büyük soru ise kurbanlıklar ne kadar?
Büyükbaş hayvanlarımızın fiyatları 150 bin ile 300 bin TL arasında fiyatlar değişmekte. Kilogramına göre, hayvanın boyutuna göre, randıman oranına göre de değişiyor. Canlı baskül 350 ile 360 TL arasında değişmektedir.
Kilo fiyatı.
Kilo fiyatı. Günümüzün şartlarında normal rakamlar.
Küçükbaş kurbanlıklarsa 25 bin liradan başlıyor ve rakam 35 bin liraya kadar yükseliyor.
Kurbanlıkların kalacağı çadırlarda çalışmalar devam ediyor. Çünkü tam kapasiteye 20 Mayıs sonrasında ulaşacaklar. Anadolu yakasından Avrupa yakasına hayvan geçişi 20 Mayıs itibariyle serbest olacak.
20 Mayıs itibariyle Anadolu'dan Avrupa'ya hayvan geçişleri resmi olarak başlayacak. Şu an yasak.
Pazarın şampiyonu. İsmine Osimhen demişler. Ağırlığı 1 ton 150 kilo. Yani yaklaşık 400 bin liraya o da alıcısını bekliyor.
İstanbul'da kurban pazarları henüz kurulurken Anadolu'da pazarlıklar başladı bile.
45, 45, 45,
Veremem yok. Veremem yok.
Hayırlı olsun.
Sana 250 olur. 250 olur muhtarım.
Hadi 250 hayırlı olsun. Hayırlı olsun ha.
Kaça aldınız kurban?
250 bin liraya oldu. Biraz pazarlık sıkı geçti.
Satışlarımızda şükürler olsun güzel bir rağbetimiz var. Yarısından fazlasını da satmış bulunmaktayız.
Anadolu'da kurbanlıklar görücüye çıkmaya başladı. Fiyatları ise kilosuna göre değişiyor. 100-120 bin liradan başlıyor. 300 bin liraya kadar kurbanlıklar mevcut.
Buradaki fiyatlar büyük şehirlere nazaran biraz daha düşük oluyor. Nakliye masrafları, yem masrafı ve çadır masraflarından dolayı.